Gel. Evet arkadaşlar, bunu buraya çektim ki. Gel. Gel. Şurada hem piknikçiler falan var hem de burada bir kedi kulübesi var. Burada Gel.
Doğurabilir.
Gel bakalım. Hem burada da bir cami var. Mutlaka camiden çıkan cemaat yardım eder. Gel. Sen değil. Gel. Gel. Hadi gel. Gel bakalım. Burası da Otakçılar, benim eski mahallem. Evet, Animas zindanları burası arkadaşlar. Gel. Gel. Ama burada şeylerin içi çok temizlenmesi lazım. Bir boş zamanda gelip temizlerim. Gel. Bak buraya geçebilirsin. Tamam mı? Bak burası senin için en azından biraz güvenli köpeklerden falan. Tamam mı canım? Oh oh oh, hemen yatar bak hemen. Heh. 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 Hemen de bir güven. Anam. Yırtıldı, pantolonum yırtıldı. Senin ağzın kenarlarını yerim. Oh, çok tatlı yüzü var. Hı, hı. Öyle her kedi böyle yavrularını dokundurmaz arkadaşlar karnına. Bu güvendi bana. Hı, bak yavruların olduğunu söylemeye çalışıyor bak. Heh, severim. Oh. Hı.